Özel eğitim. Tüm öğrencilerin gelişimsel özellikleri doğrultusunda desteklenmesi ve bulundukları eğitim ortamlarına katılımlarının sağlanması, çağdaş eğitim anlayışının gereklerinden biridir. Ulusal ve uluslararası birçok yasal düzenleme, eğitim hakkı ve fırsat eşitliği kavramlarına vurgu yaparak tüm çocukların dil, din, cinsiyet, ırk ve engellilik ayrımı gözetilmeksizin bu haklardan yararlanması gerektiğini belirtir. Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme 1989, Birleşmiş Milletler Engelli Haklarına İlişkin Sözleşme 2008, Milli Eğitim Temel Kanunu 1973, Salamanca Bildirisi ve Eylem Planı 1994. Bu yasal düzenlemelerin içeriklerine bakıldığında Birleşmiş Milletler Engelli Haklarına İlişkin Sözleşme'de kişilerin insanlık onuruna ve farklılıklara saygı, ayrımcılığa karşı olma, toplumsal yaşama aktif katılım, fırsat eşitliği, erişilebilirlik, engelliliği bir çeşitlilik olarak kabul etme ve özel gereksinimli bireylerin kendi bireysel potansiyelleri çerçevesinde gelişimlerine saygı ilkeleri ön plana çıkmaktadır. Bu yasal düzenlemeye paralel olarak Engelliler Hakkında Kanun, engeli olan bireylerin eğitim almasının hiçbir gerekçeyle engellenemeyeceğini ve bu bireylerin farklılıkları dikkate alınarak yaşadıkları çevreyle bütünleştirilmiş ortamlarda eşitlik temelinde yaşam boyu eğitim alabileceklerini vurgulamaktadır. Salamanca Bildirisi ve Eylem Çerçevesi 1994'te her çocuğun özel ilgilerinin, yeteneklerinin ve öğrenme ihtiyaçlarının olabileceğini belirtmektedir. Bu nedenle nitelikli bir eğitim için bu çeşitliliğin göz önünde bulundurulması, özel eğitim ihtiyacı olan bireylerin kapsayıcı eğitim ortamlarına erişimlerinin sağlanması, bu ortamlarda tüm öğrencilerin nitelikli eğitim olanaklarının sunulması önemli görülmektedir. Özel eğitime gereksinim duyan öğrenciler ve özel eğitim 1-2. Mevcut Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliğine göre özel eğitim ihtiyacı olan birey, bireysel ve gelişim özellikleri ile eğitim yeterlilikleri açısından akranlarından anlamlı düzeyde farklılık gösteren birey şeklinde tanımlanmaktadır. Özel eğitim ise bireylerin eğitsel ve sosyal gereksinimlerini karşılamak amacıyla geliştirilmiş bireyselleştirilmiş eğitim programları aracılığıyla özel olarak geliştirilmiş personel tarafından uygun eğitim ortamlarında sürdürülen eğitim olarak tanımlanmaktadır. Özel eğitim ve özel eğitim ihtiyacı olan birey terimleriyle ilgili alanda yaygın olarak karıştırılan zedelenme, yetersizlik ve özür engel terimlerini açıklamakta fayda vardır. Zedelenme, bireyin sahip olduğu organların yapısında ve işleyişinde çeşitli nedenlere bağlı bozulmalar olması durumu olarak tanımlanmaktadır. Bir bireyin özünde, gözünde ya da kulağında çeşitli nedenlere bağlı olarak zedelenmeler oluşabilir. Bu zedelenmelere bağlı olarak kimi zaman yetersizlik durumu yaşanabilirken, kimi zaman bu durum yetersizlikle sonuçlanmayabilir.
Yetersizlik, bireyin yaşadığı zedelenme sonucunda sahip olduğu organın işlevini yerine getirememesidir. Örneğin bireyin gözündeki zedelenmeye bağlı olarak görememesi bir yetersizliktir. Engel ise bir yetersizlik sonucunda bireyin toplumsal yaşamda akranlarının gerçekleştirebildiği rolleri gerçekleştirememe durumu olarak tanımlanmaktadır. Bir öğrencinin görme kaybının olması bir yetersizliktir. Ancak bu öğrenci için herhangi bir uyarlama yapılmaksızın sınıf ortamında öğretim sunulması ve akranlarıyla benzer materyallerle benzer şekilde değerlendirmesi bir engeldir. Oysa ki öğretmenin aynı öğrenci için yazı tahtasını düzenleyerek materyalde uyarlaması yapması öğrencinin akranlarıyla benzer akademik kazanımlar edinmesini sağlayabilir. Engelli olma durumu çoğunlukla toplum tarafından oluşturulan koşullar sebebiyle bireyin kendisinden beklenen rol ve sorumlulukları gerçekleştirememesi olarak düşünülebilir. Bu nedenle engelli birey ya da yetersizliği olan birey yerine özel eğitim ihtiyacı olan birey kavramını kullanmak daha uygun olacaktır. Özel eğitim ihtiyacı olan bireyler yaşadıkları yetersizlik durumları, dereceleri, gelişimsel özellikleri ve içinde bulundukları çevresel özellikler sebebiyle birbirinden oldukça farklı özelliklere ve performanslara sahiptir. Bu nedenle bu bireylerin gelişimsel özellikleri hakkında genellemelere varmak mümkün değildir. Ancak öğretmenlere fikir vermesi amacıyla sık karşılaşan özel eğitim ihtiyacı olan öğrenci gruplarının alan yazında yaygın olarak bahsedilen özelliklerine yer verilecektir. Zihinsel yetersizliği olan öğrenciler. Zihinsel yetersizlik 22 yaşından önce ortaya çıkan hem öğrenme, akıl yürütme, problem çözme gibi zihinsel işlevlerde hem de bireyin günlük yaşamlarında gerçekleştirdikleri kavramsal, sosyal ve pratik becerilerin toplamı olan uyumsal davranışlarda önemli sınırlılık durumudur. Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliğinde zihinsel yetersizlik kavramı yerine zihinsel engel kavramı kullanılmaktadır. Yönetmeliğe göre zihinsel engelli bireyler hafif, orta, ağır ve çok ağır düzeyde olmak üzere 4 grupta ele alınmaktadır. Hafif düzeyde zihinsel yetersizliği olan bireyler, zihinsel işlev ve uyumsal becerilerde hafif düzeyde bir gerilik yaşadıkları için sınırlı düzeyde desteğe ihtiyaç duyarken, ağır ve çok ağır düzeyde zihinsel yetersizliği olan bireyler, yaşam boyu yoğun özel eğitim ve bakım desteğine ihtiyaç duyabilirler. Zihinsel yetersizliği olan öğrencilerin özelliklerine aşağıda yer verilmektedir. Zihinsel işlev boyutuyla ele alındığında normal insanların zeka düzeyi puanı 100 olarak kabul edilirken, zihinsel yetersizliği olan öğrencilerin zeka düzeyleri puanı 70 ve altındadır. Ancak bu durum zihinsel yetersizliğin sadece zeka düzeyi puanı üzerinden tanımlandığı anlamına gelmemektedir. Tanımdan da hareketle tanımlama sürecinde mutlaka uyumsal davranışlar da göz önünde bulundurulmalıdır.
Zihinsel yetersizliği olan öğrencilerin dikkat süreleri çok kısa olup dikkate odaklanma ve sürdürmede güçlükler bulunmaktadır. Zihinsel yetersizliği olan öğrencilerin dikkatin yanı sıra bellekte de ilgili problemleri bulunmaktadır. Bu öğrenciler öğrendikleri yeni bilgileri kısa süreli ve uzun süreli belleğe depolamada ve gerektiğinde uzun süreli bellekten bilgiyi geri çağırmada problem yaşarlar. Dikkat ve bellek problemleriyle bağlantılı olarak bu öğrencilerin birçok akademik alanda normal gelişim gösteren akranlarına göre geridir. Birçok öğrenci olayları ya da nesneleri belirli bir özelliğe göre gruplandırmayı kolay bir şekilde öğrenebilirken, bu öğrenciler akıl yürütme ya da değerlendirme yoluyla bir uyaranı sınıflandırma ya da bilgiyi organize etmekte sorun yaşayabilirler. Zihinsel yetersizliği olan öğrenciler akranlarına göre daha yavaş öğrenmekle birlikte soyut kavramları öğrenmede, öğrendikleri bilgileri yeni durumlarla ilişkilendirmede ve genellemede güçlük yaşarlar. Zihinsel yetersizliği olan öğrencilerin yaşadıkları akademik başarısızlık durumuyla bağlantılı olarak yeni öğrenmelere ilişkin motivasyonları düşüktür ve bu öğrenciler zaman içerisinde öğrenilmiş çaresizlik yaşamaya başlarlar. Zihinsel yetersizliği olan öğrenciler dilin hem anlama hem de ifade etme boyutunda zihinsel yetersizlikten etkilenme düzeyine bağlı olarak sorun yaşamaktadırlar. Bu öğrenciler kendilerine verilen yönergeleri ya da okunan bir öyküyü anlamada güçlük yaşayabilir. İfade edici dil boyutunda bu öğrenciler zihinsel yetersizlikten etkilenme düzeylerine göre konuşma bozuklukları yaşayabilirler. Bu öğrenciler sınırlı sayıda kelime ve cümle çeşidine sahip olup cümle kurarken dizim yapısında bozukluk sergileyebilirler. Zihinsel yetersizliği olan öğrenciler bilişsel becerilerde yaşadıkları sınırlılıklardan kaynaklı olarak sosyal becerilerde yetersizlik ve sosyal kabulü olumsuz yönde etkileyebilecek problem davranışlar sergileyebilir. Zihinsel yetersizliği olan öğrencilerle ilgili belirtilen özellikler bireyin zihinsel yetersizlikten etkilenme düzeyine göre değişebileceği gibi zihinsel yetersizlikten etkilenmiş bir öğrencide tüm özelliklerin bulunacağı yönde bir genelleme yapılması mümkün değildir. Otizm spektrum bozukluğu olan öğrenciler. Otizm spektrum bozukluğu nörogelişimsel bir bozukluk olup yaşamın erken dönemlerinde sosyal iletişimle etkileşimde güçlük yaşama ve sınırlı ilerleyici davranışlar sergileme gibi belirtilerle ortaya çıkan bir durumdur. Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliğinde OSB'ye dair sosyal etkileşim, iletişim, ilgi ve etkinliklerdeki sınırlılık vurgulanmakla birlikte hafif, orta ve ağır düzeyde olmak üzere sınıflandırma yapılmıştır. Bu sınıflandırma OSB olan öğrencilerin gereksinim duyduğu destek miktarını ifade etmektedir. Otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilerin özelliklerine aşağıda yer verilmektedir. Otizm bir sosyal iletişim bozukluğudur. Otizm spektrum bozukluğu olan öğrenciler sosyal etkileşimin bir basamağı olan, ilk basamağı olan göz kontağından kaçınırlar ya da gözlerinin kenarlarından bakabilirler. Bu öğrenciler isimlerine tepki vermeyebilir, diğer insanlara karşı ilgisiz görünebilir ya da çok az ilgi gösterebilirler.
Beden dilini kullanma ve anlama konusunda çeşitli sorunlar yaşayabilir, sosyal durumlarda ses tonunu veya yüz ifadesini anlamakta zorluk çekebilir, sosyal durumlarda gülümsemeyebilir ya da komik bir şey olmadığına gülebilirler. Diğer insanların düşünce ve duygularını anlama yeteneği yani zihin teorisinde sınırlılıklara sahiptirler. Uyum becerileri sınırlıdır. Akranlar ve yetişkinlerde etkileşimde sınırlılıkları olmakla birlikte nesnelerle meşgul olabilirler. Yönergeleri anlama, takip etme gibi alıcı dil boyutunda güçlük yaşayabilecekleri gibi duygu ve düşünceleri ifade etme gibi ifade edici dil boyutunda sınırlılıklara sahip olabilir. OSB olan öğrencilerin yaklaşık %20 ile 30'u konuşmada gecikme yaşar ya da bu beceriyi edinemez. Konuşabilen öğrencilerde ise konuşmada gecikme ya da eş zamanlı ekolali, ses tekrarları görülebilir. Konuşma içerisinde zaman ve zamir kullanımı yanlış olabilir. Ben ve sen zamirlerini yanlış kullanabilirler ya da konuşma biçimleri monolog şeklinde olabilir. Soyut kavramları anlamakta alay ya da şaka gibi sosyal dili yorumlamada zorlanırlar. OSB olan birçok öğrenci basmakalıp motor veya sözel davranışlar sergileyebilir. Nesneleri döndürme, el çırpma ve sallama gibi sınırlı tekrarlayan motor davranışlar görülebilir. Bazı nesnelerle aşırı derecede meşgul olabilir ya da çok sınırlı ilgi alanına sahip olabilirler. Bir nesneyle saatlerce oynayabilirler ya da belirli özellikteki nesnelere aşırı ilgi gösterebilirler. Ortamdaki herhangi bir değişiklikten, örneğin yerinde olmayan bir şey veya evde veya sınıfta yeni bir şey veya rutindeki herhangi bir değişiklikten dolayı üzülebilirler. Rutinlere ve aynılıklara aşırı bağlı olup değişikliklerden rahatsız olma, kurallara uymakta ısrarcı olma veya esnek olmayan düşünceye sahip olma gibi davranışlar sergileyebilirler. Otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilerde karşılaşılabilen durumlardan biri de aşırı duyarlılıktır. Bu öğrencilerin bazıları sesten, bazıları dokunmadan ya da görsel uyarılmadan rahatsız olabilirler. Bu duyarlılık OSB olan birçok birey için büyük bir sorun olan duyu bütünleme bozukluğu adı verilen daha büyük bir durumun parçasıdır. OSB olan öğrenciler görsel olarak sunulduğunda bilgileri daha kolay işleyebilirler. OSB olan öğrenciler birbirinden oldukça farklı özellikleri sergileyebilen oldukça heterojen bir gruptur. Özellikle dil, iletişim ve sosyal etkileşimde yaşadıkları sınıflara çoğunlukla farklı düzeylerde zihinsel yetersizliklerle eşlik etmektedir. Öğrenme güçlüğü olan öğrenciler. Ruhsal bozuklukların tanımsal ve sayımsal el kitabı olan DSM-V'ye göre öğrenme güçlüğü okuma yazma, yazılı anlatım veya matematik alanında güçlüklerle karakterize olan nörogelişimsel bir bozukluktur. Öğrenme güçlüğü olan öğrenciler normal zekaya sahip olmalarına karşın beynin atipik işleyişinden kaynaklı olarak bilgiyi işleme ve edinme biçimi bakımından akranlarından farklı özellikler gösterirler. Öğrenme güçlüğü olan öğrenciler okuma, okuduğunu anlama, yazılı ifade ve matematiksel akıl yürütme ile hesaplama alanlarında yaşanan güçlüklerle ön plana çıkmaktadır. Heterojen bir grup olan öğrenme güçlüğü yaygın olarak okuma bozukluğu, disleksi, yazılı anlatım bozukluğu, disgrafi ve matematik bozukluğu, diskalkuli olarak sınıflandırılabilir.
Öğrenme güçlüğü olan öğrencinin özelliklerine aşağıda yer verilmektedir. Öğrenme güçlüğü en göze çarpan özelliği öğrencinin yapabilecekleriyle yapabildikleri arasında farkın fazla olmasıdır. Diğer bir deyişle öğrenme güçlüğü olan öğrenciler normal bir zekaya sahip oldukları halde özellikle bazı akademik alanlarda akranlarından önemli ölçüde ayrışan güçlükler yaşar. Öğrenme güçlüğünün bir diğer önemli özelliği ise performanstaki değişkenliğin fazla oluşudur. Matematiksel hesaplamalarda oldukça hızlı ve doğru performans sergileyen bir öğrencinin okuma alanında akranlarından önemli ölçüde ayrışarak hatalı ve heceleyerek okuması bu durumu örnek gösterilebilir. Öğrenciler disleksi olan öğrenciler okumada ciddi problemler yaşar. Bu öğrenciler harfleri tanıma, heceleme, doğru ve akıcı bir şekilde çözümleme konusunda düşük performans sergilerler. Okumayı çözümleme ve akıcı okumada yaşanan sınırlıklara bağlı olarak okuduğunu anlamakta da zorlanırlar. Öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin bir kısmı harfleri, kelimeleri doğru bir şekilde yazmada ve yazım sürecinde imla ve dil bilgisi kurallarına dikkat etmede problem yaşayabilir. Matematik ile ilgili kavramları, olguları anlamakta ve matematiksel hesaplamalar yapmada zorlanabilirler. Akademik alanda yaşadıkları başarısızlıklar nedeniyle güdülenme problemleri yaşarlar. Bu öğrenciler başarısızlıklarını kendilerinde olan yetersizliğe atfederken, başarılarını ise kendileriyle ilgili olmayan dış faktöre atfederler ve yaygın olarak öğrenilmiş çaresizlik yaşarlar. Öğrenme güçlüğü olan birçok öğrenci dilin mekanik ve sosyal kullanımlarıyla ilgili sorunlar yaşar. Mekanik olarak söz dizimi, gramer, semantik, kelime anlamları ve fonoloji, kelimelerin bileşen seslerine ayırma ve tek tek sesleri bir araya getirerek kelimeler oluşturma yeteneği ile ilgili sorunları vardır. Dilin sosyal kullanımına ise pragmatik denir. Öğrenme güçlüğü olan öğrenciler genellikle karşılıklı sohbet konusunda sorun yaşarlar. Bu öğrenciler sohbeti sürdürmek için gerekli olan bazı stratejileri kullanmakta güçlük yaşarlar. Öğrenme güçlüğü olan öğrenciler bazıları görsel ya da işitsel algı alanında güçlük yaşayabilir. Görsel algı sorunları yaşayan öğrenciler yapboz oluşturmada, görsel şekilleri algılamada ve hatırlamada güçlükler ya da harfleri tersine çevirme gibi problemler yaşar. İşitsel algı sorunları yaşayan öğrenciler de benzer seslerden oluşan iki kelimeyi ayırt etmede ve sözel yönergeleri takip etmede güçlük yaşarlar. Dil ve konuşma bozukluğu olan öğrenciler. Dil ve konuşma bozukluğu olan öğrenciler dilin biçim, içerik ve kullanım bileşenlerinin bütünleştirilmesi sırasında bu bileşenlerin en az birinde ortaya çıkan sorunlar nedeniyle öğrenciler dil ve konuşma bozukluğu tanısı alabilirler. Amerika Konuşma, Dil ve Dil Duyma Birliği'ne göre bir öğrenci sadece dil ya da sadece konuşma alanında güçlük yaşayabileceği gibi her iki alanda da güçlük yaşayabilir. Dil bozukluğu olan öğrenciler başkalarının söylediklerini anlamakta güçlük çekebilir. Bu durum bir alıcı dil bozukluğudur. Duygu ve düşüncelerini ifade etmekte sorun yaşayabilirler. Bu durum ise ifade edici dil bozukluğudur. Bir öğrenci hem alıcı hem de ifade edici dil bozukluğu yaşayabilir.
Konuşma bozukluğu olan öğrenciler ise ses üretiminde ya da bazı sesleri söylemede zorlanabilir. Konuşurken kekeleyebilir ya da konuşma ritmini ayarlamada sorun yaşayabilir. İşitme yetersizliği olan öğrenciler. Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliği'nin göre işitme engelli birey, işitme duyarlılığının kısmi ya da tamamen yitirilmesinden kaynaklı özel eğitim, destek eğitime ihtiyaç duyan birey olarak tanımlanmaktadır. İşitme yetersizliğinin sınıflandırılmasında işitme kaybının derecesine, kaybın ortaya çıktığı yaşa ve kaybın olduğu yere göre farklı sınıflandırmalar bulunmaktadır. İşitme kayıplarının şiddeti bireyin desibel cinsinden ölçülen sesi almasıyla belirlenir. Tablo 1'de işitme kaybının derecelendirmesi yer almaktadır. İşitme düzeyi 0-15 desibel. Sınıflandırma normal. Açıklaması iletişim üzerinde herhangi bir etkisi yoktur. 16-25 desibel çok hafif. Gürültü ortamlarda kısık sesleri anlamakta güçlük yaşarlar. 26-40 desibel hafif. Sessiz ortamlarda kısık ya da uzaktan gelen sesleri anlamakta güçlük yaşarlar. Sınıf içi tartışmaları takip etmede zorlanırlar. 41 ile 55 desibel orta. Karşılıklı konuşma sırasında sadece yakın mesafeden konuşulanları anlarlar. 56-70 desibel orta ağır. Yalnızca yüksek sesli net konuşmalar duyulabilir. Bu grup durumları büyük zorluklar yaratır. Konuşma belirgin şekilde bozulmuş olsa da anlaşılabilir. 71-90 desibel ağır. Yüksek sesli olmadıkça konuşmalar duyulamaz. O durumda bile birçok kelimeyi ayırt edemezler. Çevresel sesleri duyabilseler bile anlamlandıramazlar. Konuşma hiçbir zaman anlaşılır değildir. 91 desibel ve üzeri çok ağır. Karşılıklı konuşmaları duyamazlar. Ancak bazı yüksek çevresel sesleri duyabilirler. Konuşmanın anlaşılır değildir ya da hiç gelişmemiş olabilir. İşitme yetersizliği olan öğrencinin özellikleri aşağıda yer vermektedir. İşitme yetersizliği olan öğrencilerin zihinsel olarak herhangi bir problemleri yoktur. Normal zeka düzeyine sahiptirler. İşitme kaybı öğrencinin genel bilişsel yeteneklerini etkilemez. Ancak bu öğrenciler normal işiten akranları kadar iyi duyamadıkları için gelişimsel gecikmeler yaşayabilir. İşitme yetersizliği olan öğrencilerin okuma düzeyleri işiten akranlarından önemli ölçüde daha düşüktür. Ses bilgisel farkındalık ve konuşma seslerini kullanma yetenekleri sınırlı olduğundan ses temelli okuma yazma öğretiminin alternatif öğretim yöntemleri kullanılmalıdır. Konuşulanları anlama ve kendi konuşmalarının anlaşıldığı işitme yetersizliğinin düzeyine bağlı olarak artıp azalabilir. İşitme yetersizliği yaygın olarak dil ve iletişim becerilerini olumsuz yönde etkiler. Ancak zamanında doğru müdahaleler uygulanmaması durumunda bu alanda yaşanan problemler tüm gelişim alanları olumsuz etkileyebilir. Günümüzde birçok işitme yetersizliğine sahip olan öğrenci işitme cihazları yardımıyla devam eden eğitim faaliyetlerinde önemli ölçüde katılım göstermektedir. Bu cihazlar her bireyin işitme özelliklerine göre düzenlenebilir olmasına rağmen öğretmenler ve ebeveynler bu cihazların işitme kaybından kaynaklanan tüm problemleri çözmediğinin farkında olmalıdır. Görme yetersizliği olan öğrenciler.
Gözün yapısında oluşan zedelenmeye bağlı olarak gözün görme işlevini gerçekleştirememesi durumuna görme yetersizliği denir. Görme yetersizliği olan öğrenciler az gören ve kör olarak sınıflandırabilir. Bu kavramları eğitimsel açıdan ele alırsak az gören öğrenciler yardımcı araçlar kullanarak ya da kendileri için yapılan çeşitli uyarlamalarla öğrenme süreçlerinde görme potansiyellerini kullanabilirler. Kör olan öğrenciler ise yardımcı araçlarla dahi materyalleri duyup okuyamazken öğrenme süreçlerini ancak dinleyerek ve dokunarak sürdürebilirler. Görme yetersiz olan öğrencilerin özelliklerine aşağıda yer verilmektedir. Görme yetersizliği olan öğrencileri kendi içlerinde oldukça heterojen bir gruptur. Bu öğrenciler öğrenme özellikleri, işlevsel görmeleri, sosyoekonomik durumları, kültürel geçmişleri, görme kaybının başlangıç yaşı, diğer engellerin varlığı ve bilişsel yetenekleri bakımından birbirinden farklıdırlar. Görme yetersiz olan öğrenciler öğrenme deneyimlerini dokunarak ve işiterek edinebilmektedir. Ancak bu duyular her zaman görme duyusunun yerini tutamayabilir. Görme yetersiz olan öğrencilerin çevrelerinde hareket etme yeterlilikleri sınırlı olabilir. Bu durum öğrencinin deneyimlerini, sosyal ilişkilerini ve bilgi edinme süreçlerini de sınırlayabilir. Eğitimciler 1940'lı 1950 yıllarda görme yetersiz olan öğrencilerin bilişsel gelişiminin ciddi şekilde etkilenmediğine inanıyorlarken günümüzde bilişsel gelişimin yaşamının ilk yıllarında deneyimlerinden önemli ölçüde etkilendiği kabul edilmektedir. Bu nedenle görme kaybı öğrencinin bilişsel gelişimini engelleyebilecek bir durumdur. Görme yetersizliği olan öğrencilerin dil ve iletişim becerileri gören akranlarıyla benzer özellikler gösterir. Yani görme kaybı ya da bozukluğu bu öğrencinin günlük dil kullanımını veya iletişim becerilerini etkilemez.